Hamzacığım.
Merhaba. Bunlar benim kuzenlerim. Yusuf, Elif,
Zeynep.
Zeynep, Yusuf
Zeynep.
Ahmet.
ve Ahmet.
Hadi.
Siz ne yapıyorsunuz kuzenlerinizle burada?
Oyun oynuyoruz hem de boks oyunu.
Boks oyunu. Bura, bu biraz tehlikeli oyun bence Hamzacığım.
Yok iyi bir oyun. Allah. Hem de mo- mo- motoru bile atıyor.
Birazcık kuzenlerin de konuşsun mu?
Ama
Onlar da konuşsunlar mı?
Merhaba demek ister misiniz?
Arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar bunlarla oynayalım.
Tolga sen de merhaba de.
Merhaba.
Sen de merhaba de.
Merhaba.
Merhaba.
Elif sen de de bakalım.
Sen de de Elif.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Evet bunların hepsi Hamza'nın kuzenleri. Hamza, arkadaşlarınla oynamak ister misin?
Evet, hem de
Ne o?
bu
Tolga ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun?
şeylerle. Al. Yusuf bu senin.
Bak bak bak.
O senin ne kadar Bu senin. Bu senin. Allah. Ay
Bu kuzenler biraz sıkılmışlar herhalde buralarda bakayım.
Allah. Ay ay ay. Ah.
Hadi bir kere hep beraber dans edin olur mu? Hep beraber dans etmek ister misiniz?
Ben de dans edeceğim.
Et.
Arman değdim arman. Armana değdim arman. Arman, arman değdim arman. Şuşe bana arman. Arman, arman, arman. Şuşe bana arman. Arman, arman, arman. Arman, arman, arman.
Duvarlara vurma.
Arman, çuçu,
Aa, yavaş. Yavaş olun.
Allah.
Hadi ara şarkısını söyleyin olur mu?
Ara, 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 çuçu, kare, çuçu.
Ara ara.
Çiki, kare, çiki, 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 kare, çiki, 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 kare, çiki, çiki, kare, çiki, kare, çiki, kare.
O zaman hep beraber bay bay yapalım. Videoyu kapatalım olur mu?
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz. Hoşçakalın.